A Milli Erkek Futbol takımımız Euro iki bin sekizde yarı finale kadar yükselmiştir. Bu doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Süpersin. A Milli Erkek Futbol takımımızın en son katıldığı Dünya Kupası iki bin altıdır. Bu doğru mu yanlış mı?
Ee, doğru.
Yanlış. En son iki bin ikide katılmışlar Dünya Kupası'na. Peki çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Doğru.
Süpersin.
Yanlış.
Süpersin. Peki son olarak Güray Vural, Volkan Demirel'den daha fazla Süper Lig maçına çıkmıştır. Bu doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Doğru olacaktı. Güray dört yüz otuz üç, Volkan üç yüz doksan altı maça çıkmış.
Doğru.
Süpersin.
Yanlış.
Evet, kaçta olduğunu biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. iki bin iki.
iki bin yirmi. Doğru.
Süpersin. Güray dört yüz otuz üç, Volkan üç yüz doksan altı maça çıkmış. Dürümle'den beş yüz T L değerinde hediye çeki kazandın. Çok teşekkür ederiz.
Doğru.
Süpersin. İkinci soru.
Yanlış. iki bin iki.
Süpersin.
Doğru değil, doğru.
Doğru. Do- Güray dört yüz otuz üç, Volkan üç yüz doksan altı maça çıktı. Bizden Dürümle'den beş yüz T L değerinde hediye çeki kazandın. Çok teşekkür ederiz.
Doğru.
Süpersin.
Yok, hayır, iki bin iki üçüncü olmuştuk. Yanlış hatırlamıyorum.
Süpersin.
Ya, Güray Vural daha fazla takımla oynadı galiba. O yüzden muhtemelen daha fazla maça çıkmıştır.
Süpersin. Evet. Güray dört yüz otuz üç, Volkan üç yüz doksan altı maça çıktı. Bizden Dürümle'den beş yüz T L değerinde hediye çeki kazandın. Çok teşekkür ederiz.